Çocuklar, hayırdır bu saatte?
Anne, Elif'in biraz dinlenmesi lazım.
Neden? Hasta mısın kızım?
Yok, yok öyle değil de.
Anne, Elif hamile. Bir çocuğumuz daha olacak.
Ne? Ah! Ay! Ay çok şaşırdım. Ay çok sevindim. Ay Allah'ım. Ay Allah, Allah hayırlısıyla kucağımıza almayı nasip eder inşallah. Ay çok sevindim. <laughs> Ay.
Amin, amin. Yalnız Elif'in yorulmaması gerekiyor anne. Doktor biraz dinlenmesi gerektiğini söyledi. Hamileliği biraz sıkıntılı geçecek.
Sen hiç merak etme. Ben bakarım gelinime. Gel bir ayakta durma. Gel güzel kızım gel. Gel otur şöyle bakayım. Ay.
Çocuklar nerede? Döndüler mi oyun evinden?
Toprak biraz ateşlendi, yollamadım ama gayet iyi, merak etme.
Doktorunu aradınız mı?
Ben bir bakayım ona.
Otur kızım, telaş etme. Biz devamlı ateşini kontrol ediyoruz. Yükselmedi hiç. O bebekliğinden böyle sık sık ateşlenir zaten. Çocuk be yavrum, ateşlenecek tabii.
Ece nerede peki?
Defne'nin annesi gelmiş yurt dışından. Ece'yi görmek istiyor.
Ne münasebet.
Yasal olarak hakkı var anne.
Ne demek yasal olarak oğlum? Ha çok mu emek vermiş de torununu görecekmiş? Bak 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 bak, ortalığı karıştıracağım demiyor da.
Biliyorum anne, biliyorum. O yüzden Gülizar'a haber verdim. Şimdi Ece'yi bırakırken Gülizar'ı da oraya bırakacağım.
Senin canın bu yüzden sıkkındı demek.
Merak etme. Gülizar o yüzden orada kalıyor. Hadi ben gidiyorum. Anne, Elif sana emanet. Sen de kendini çok yorma tatlım, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Hadi akşam görüşürüz.
Hiç merak etme oğlum, gözüm gibi bakarım gelinime. Ay güzel kızım benim. Çok sevindim Elif. Allah hayırlı günlerini gösterir inşallah. Akşama da Elif'in sevdiği yemeklerden yaparız. Aa! Kızım olmaz ki böyle ayaklarda ama. Hiç büyük sözü dinlemiyorsun.
Tamam, tamam Meryem abla. Ben çocuklarla konuşurum, seni karşılarlar. Görüşürüz, ben de öpüyorum. Hoşça kal.
Kızım madem telefonla konuşuyorsun, yattığın yerden konuş, ayaklarda durma böyle.
İyi de ben alışık değilim ki. Hem sıkılıyorum biliyorsunuz.
Alışırsın, alışırsın. Bak söylerim sonra kahramana, dinlemiyor beni kızım derim. Hadi geç çorbanı iç hadi.
Meryem mi geliyormuş?
Evet, yarın burada olacakmış.
Söyledim mi konağa döndüğümü?
Hayır, söyleyemedim. Üzülmeyin. O da gelsin, konuşursunuz. O da affedecek sizi.
İnşallah kızım, inşallah. Hadi çorbanı iç.
Kahraman ne yaptı acaba?
Ne yapsın? Benim hakkaniyetli oğlum anneannesi görmek istiyor diye tutup elinden götürmüştür çocuğu. Ay Allah vere o uğursuz kadın gizliden gizliye Defne'ye götürmemiş olsun çocuğu. Hadi hadi çorbanı iç yavrum, çorbanı iç. Al bakalım. Ha, aman soğutma. İç yavrum iç.
Bakalım ateşi var mı?
Paşalar gibi benim oğlum. Uyudu mışıl mışıl uyudu.
Düşmüş. İyi misin şimdi? Aferin benim oğluma. Bir doktora götürsek mi?
Lüzum yok kızım. Vallahi bir şeyciği yok. Ama sen gene de fazla yanaşma, belki mikrobik bir şeydir. Hadi sen oyuncaklarınla oyna bakalım. Annene çok yaklaşma. Aferin. <laughs> Bu bebekken de böyleydi. Habire ateşlenirdi.
Ben oğlumun bebekliğini göremedim tabii. Nasıl büyüdüğünü de.
Öyle oldu maalesef.
Kıymet Hanım, ben siz üzülün diye söylemedim. Ne olur yanlış anlamayın beni.
Yok kızım, sen beni üzsen de yüzüme bakmasan da haklısın. Onca şey yaşandı. Ama sen benim elimden tuttun. Allah razı olsun yavrum.
Hani unutmuştuk bunları, konuşmayacaktık. Hepsi geride kaldı geçmişte. Önemli olan bizim yanımızda olmanız. Bence sağlığınızı da ihmal etmeyelim. Kahraman gelsin de bir konuşalım. Doktoru arayalım. Bir an evvel olun ameliyatınızı.
İnşallah, inşallah. Yavrum, güzel oğlum benim. Bir tanem.
Aa!
Merhaba.
Nereden çıktın sen?
Aşk olsun Elif, İstemiyorsan gideyim.
Ya çok şaşırdım, gel. Hoş geldin.
Bu akşam buradayım. Belki gece de kalırım.
Ciddi misin?
Evet.
Kahraman gönderdi değil mi seni?
Dünyanın en güzel annesini yalnız bırakacak değilim herhalde.
Ay canım ya, o da beni düşünüyor. Ben de arayayım, bir sesini duyayım bari onun.
Yok arama.
Neden?
Şeyden canım, yani Kahraman beni aradığında toplantıya giriyorum demişti. Ondan dedim ben.
Aa, hangi ara geldin Müjgan? Fark etmedim seni. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum Kıymet Hanım. Şimdi geldim ben de.
İyi ettin.
Biz bir mutfağa geçelim mi?
Aa, ne yapacaksın mutfakta ya? Gel otur 2 dakika şurada.
Bir sürü malzeme aldım. Sana bitki çayı yapacağım, ondan dedim.
Tövbe tövbe. Kızım hiç hamile kadına bitki çayı içirilir mi?
Yok merak etmeyin, zararlı bir şey almadım ben. Biz bir mutfağa geçelim. Ben de o sırada çayları demleyeyim. Kıymet Hanım, benim sizinle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor aslında.
Konuş.
Ama yalnız.
Kızlar bizim çaydanlığı çıkarıversenize.
Tamam Kıymet Hanım.
Yavrum sizin eve geçin, ben seslenirim size. Hadi.
Gülsüm. Hadi.
Ne oldu kızım? Yüzün al al mor mor.
Elif'e bir şey söylemeyeceksiniz ama Kahraman tembihledi.
Ay öldürecek misin meraktan? Ne oldu de hadi.
Defne Ece'yi kaçırmış.
Ne? Ay, ay hapiste değil miydi o?
Şş, Elif duyacak. Çıkmış bugün. Şartlı tahliye olmuş.
Ay, ay Allah'ım aklıma mukayyet ol. Ay nasıl kaçırmış?
Arabayla kaçırmış. Ece bakıcısıyla mı ne bir yere gidiyormuş. Önlerini kesmişler. Şoför yaralıymış ama Defne ile Ece yokmuş.
Ah başımıza gelenler. Kahraman biliyor mu o nerede?
Kahraman da polislerle beraber peşinde. Bu akşam gelemeyebilir. Elif'e bir şey çaktırmamamız lazım. Malum durumu hassas biliyorsunuz. Mecbur saklayacağız.
Ay, ay Allah'ım o boncuk gözlümü kaçırdım. O hain kadın şimdi benim. Allah o Defne'yi nasıl bilirse öyle yapsın. Allah cezasını versin onun inşallah. Ay, ne yapacağız kızım biz?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Hani çay yapıyordunuz?
Ay biz de çeneye dalmışız. Şimdi yapıyordum.
<laughs> Çeneye dalmışız işte biz de.
Sen niye ayaklandın? Hani dinleniyordun? Hadi bakalım içeri marş marş.
Hadi.
Siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok ayol ne saklayacağız senden? Ha şeyi anlatıyordu evlatçım bana, bir hastasını anlatıyordu. Onu konuşuyorduk işte.
Peki Aysel ablayla Gülsüm nerede?
Ben izin verdim onlara. Aysel evini temizlemek için izin istedi benden. Ben de verdim işte. Hadi hadi versen o poşetleri. Siz gidin bakalım içeri. Ben çayı yapıp getiririm size. Hadi bakalım.
Sağ olun Kıymet Hanım.
Hadi.
Hadi biz de içeri.
Ay Allah'ım sen yardımcısı ol oğlumun. İnşallah boncuk gözlüme bir şey olmaz. Allah'ım yardım et bize.